Evet Dönek Güvercin TV izleyicileri, yeni bir arenaya, Esinti Arena'ya Berkay arkadaşla Nurkan arkadaşın ortak yeri. Biz de ziyarete geldik. Tüy zamanı ama öyle kuş için değil. Hem yerlerini görelim hem de bir gezelim dedik.
Ya aç karnı habire yavru var.
Yanımda Cemo dayı ile birlikte geldim. Hayırlı uğurlu olsun yeni yeriniz.
Sağ ol abi, Allah razı olsun. Görmesin ki. Şerefsize bak ya, Allah kahretsin. Kuş gördü.
Bir yandan kuş uçuruyoruz, bir yandan muhabbet ediyoruz. Yer şahane. Cemo dayı yer şahane değil mi? Burada kuş döner mi?
Adam bile döner burada, adam.
Eyvah eyvah.
Adam bile döner. Ne kuşu?
He?
Adam bile döner.
Nurkan ne zaman oldu kuşları koyalı buraya?
Yürü be dede.
Geldi.
Beşinci aydayız hocam.
5.
5 ay oldu mu ya?
aydasın.
Beşinci, tam 5 ay. Altıncı aya girdik.
Nasıl alıştım kuşlar artık?
Kuşlar alıştı.
Yeni yeni.
Kuşlar alıştı kuşlar. Biz de yavaş yavaş alıştık. Kuşlar da alıştı.
Kümesleri de çok güzel yaptırmışsınız ikiniz de.
Aynen. Süper ya.
Bursa'dan Selçuk Serik yaptı herhalde yine.
Para var, ucu var.
Evet, Selçuk Serik yaptı. Bakalım güle güle kuş besleyin burada.
Hani senesi? Ver ver.
Sağ ol hocam. Teşekkür ederim.
Ver seni de.
Allah Allah.
Para var, ucu var oğlum.
Evet, daha önceden aslan erkeği çekmiştik dönüşünü.
O da gel. Uca.
Gel ne yapayım? Kuş çıkıp duruyor. Sana şunu kapatayım ben yuvayı.
Berkay İsmail abinin kuşlarına bakıyor. İsmail Kesen'in kuşlarına bakıyor ama gerçekten tesisiniz her dönek güvercinin meraklısının isteyebileceği, meraklının kuş uçuracağı, yani bundan daha güzel bir yer olamaz Cemo dayı.
Gel şuradan tamam gel.
Doğru söylüyor. Aynen.
Bence çok güzel bir yer.
Güzel abi güzel. Güle güle uçursunlar.
Şimdi Nurkan ne dedi?
Allah.
Yavru vereceğim mi dedi? Vereceğim mi adamı yavru?
Kim be?
Yavru vereceğim mi adam uçursun diye?
Dur bakalım be ya. Dur bakalım daha.
Ha? Vermeyeceksin mi?
Yavru yok ki vereyim.
Canlı yayındayız dede.
Yavru var.
Yapma dede. Canlı yayındayız dede.
Öyle mi diyor?
Yanlış at oynama.
Öyle mi?
Canlı yayındayız dede.
Veririz be ya, dur bakalım.
Berkay.
O gün gelsin veririz ya. Yapma.
Berkay sence Cemo dayı verir mi yavru?
Vallahi
Ulan yapma.
Ben vermez diyorum.
Reddetme bizi.
Cemo dayı Nurkay'a söz verdi.
Ben vermez diyorum.
Berko.
Bak bilemem şimdi.
Berko.
Şimdi ama Cemo dayı Nurkay'a söz verdi.
Mavi.
Bir dedi bir takım yavru vereceğim ona dedi.
Bir takım değil bir tane yani.
Bence vermez.
Ya bırak Cemo dayı Allah aşkına.
Bir takım dedim iki tane.
Bence vermez.
Verir yani.
Mavi sal tek.
Verir yani. Niye vermesin yani?
Ben Mehmet abi arayayım da gideyim bari. Hiç uğraşmayacağım orayla.
Bak sen bunları verdim iki tane yavru uçuyor. Sen bunları iki tane yavru uçuyor.
Olma lan sakın.
Şahin geliyor mu buraya?
Çok
Çok şükür hoca öyle şeyler hiç bize rastlamadı.
Kumru kapan falan gelmiyor mu?
Hiçbir şey yok. Açık ya burası.
Evet.
Ne kumru kapanımız var ne şahin.
Gelmez gelmez.
Yani gerçekten muazzam. Maşallah diyelim. Çok da güzel yapmışsınız. Böyle misafirler gelecek burada oturacaklar.
Tabii tabii. Geliyor zaten.
Seyredecekler.
Gelmez mi ya? Her hafta dolu burası.
Vallahi. Evet, çok güzel.
50 kişi geliyor.
Yani bütün duyan arkadaşlar geliyor. Misafir kabul ediyorlar hep. Mangal yakıyorlar burada. Yemek yediriyorlar.
Kapımız herkese açık hoca.
Allah var şimdi.
Sen de hiç sevmezsin ya böyle şeyleri Cem dayı.
Ben sevmem.
He?
Ben seviyorum zaten. Yani gelmiyorum bakma sen. Gökhan Türk koluna getiriyor zorla.
Cem dayımın her zaman yeri var burada ya.
Onun sandalyesi burada hazır.
Sandalye hep onun hazır.
Hocam kırmızı sandalye. Onun sandalyesi hazır burada.
Allah Allah. Ama kırmızı sandalye bir tane yok. Bayağı bir kırmızı sandalye var.
Ya yapma hoca.
Tekli olan onun.
Hadi be.
Yapma be kızım ya.
Bağlama.
Tüyle abi tüyle.
<clears throat> Evet, kuşlar tüyde.
Yok.
Yok yok.
Tüyleri batıyor.
Kuş çekmeye gelmedik zaten. Hadi dedik bir gezelim dolaşalım.
Tüyleri batıyor, tüyleri.
Gel Şamil. Gel oradan, ne yapıyorsun orada?
Kümeslerin içlerinde görün. Dönek güvercin TV izleyicileri çok güzel. Güle güle besleyin burada.
Allah razı olsun.
İnşallah çok güzel dönekler uçurtursunuz.
İnşallah.
Gaz verdik. Şimdi başladı yavaş yavaş.
Berkay'ın daha önceden yerine gitmiştik. O da evin içindeydi. Villanın içindeydi kümesi.
Aynen.
Ailesi orada yaşamaya başladığı için burayı yapmışlar.
Artık taşındık oradan buraya.
Buraya getirmişler kuşları. Daha rahat bakarız. Misafirlere daha rahat izletiriz diye. Hem ikinizin beslemesi yan yana daha güzel olur.
Olmaz mı ya? Biri gelmedin biri geliyor.
Evet.
Ya, amaç hizmet etmek. Ben orada kendime de kuşçuluk yapardım. Kendim görürdüm. Anlamı yoktu. İnsanların görmesi lazım. Herkes bir şeyleri görecek. Değil mi dede?
En güzeli o.
Doğruları yani.
En güzeli o.
Şimdi tek başına yaşamakla olmaz. Herkese paylaşmak lazım bu işi. Doğrusu bu. Elimizden geldiği kadar yapacağız ya. Yapabildiğimiz kadar.
Sırayla mı uçuruyorsunuz yoksa saatleriniz var mı?
Yok.
Ya Allah, kime ne denk gelirse bizde abi kardeşlik var. Hiç sıkıntı olmuyor. O Nurku açıyor, ben bekliyorum. O kapatıyor, ben uçuruyorum. Ben geldim mi ben uçuruyorum, o bekliyor. Ay, öyle sıkıntımız yok, Allah şükürler olsun.
Saat falan fark etmiyor hoca. Kim denk gelir, kim müsaitse.
Şimdi bu da şeyli ya, vardiyeli çalışıyor.
Nurkan sen kimin kuşlarına bakıyorsun?
Bende Cemil abinin çaprazları var. Ayvalık Cemil Güren. Cemil abinin çaprazları var abi.
Kaç yıldır onlara bakıyorsun?
2019'da aldım abi. Evet.
2019'da aldım.
Sonra Muharrem abinin bir erkeği vardı. Onları çaprazladık. Onların devam ediyoruz işte abi. Onları çaprazlıyoruz. İşte Berkay'dan bir kuş almıştık. Onu çaprazladık. Öyle abi yavaş yavaş çaprazlıyoruz işte.
Memnunsun kuşlarından.
Güzel abi kuşlar. Tabii şimdi
Ayvalık'a da selam olsun Cemil abiye.
zaman meselesi.
Diğer ustalarımızın hepsine selam olsun.
Allah'a şükür zamanımız var hoca zaten. Yani vardiyalı çalışıyoruz. O yüzden zaman buluyoruz.
Ya işine gel tabii.
Buldukça geliyoruz işte. Maksat hobimizi yerine getirmek.
Şami!
Hamle yapma.
Şami, yavşaklık yapma. Yavru daha yeni başladı.
Bu da kaçmaya başladı. Geçen Murat abinin oraya gidiyor, sarılıyor sarılıyor Murat abi.
Cemo dayı kızmış bu.
Allah Allah. Kızdı.
Evet.
Kızdığından açılıyor hayvan.
Açılır abi, eşer bile uçurma, kaçırırsın ha. Yaşar mı? İner abi. İnmez mi ya? İner.
Döneğin ayarı yok abi. Anladın? Ben bunu kuşa kaybettim ya.
Cemo dayı bırak şimdi onu, bak burada ne yazıyor? Okudun mu? Uçuran yaşatır. Gerisi masada anlatır diyor.
Aynen. Aynen.
<laughs>
Oğlum ben 77 yaşında adamım. Ben uçurdum. Herkese dönek uçurdum. Türkiye'ye. Değil öyle yani bir kişiye kişiye. Bütün Türkiye benden kuş seyretti. Ben bundan sonra uçursam ne olur, uçurmasam ne olur.
Dede.
77 yaşında adamım ben. Ama damızlık dersen Allah'ı var evde. Damızlığın Allah'ı sen de gördün. Sen gördün, çektin resmini. At görsünler.
Dede o Beşiktaş nasıldı be böyle böyle.
Ha, var be gör.
Gömlü gömlü.
Şimdi görsün bak evdeki gördü. Şimdi gördü az evvel. Bak.
Geleceğim geleceğim yine çekime geleceğim, merak etme.
Hayır ne geleceksin? Göster bu arkadaşlara.
Geleceğim geleceğim.
Çektiğin resimleri göster. Demin çektiğin resimleri kuşların.
Geleceğim yine orada bir röportaj yapacağız.
Bak ne biçim kuşlar var gör.
Ama uçsun bunlar, uçsun Cemo dayı.
Yeter. Ben uçurdum.
Ver uçursun çocuklar. Bak ne kadar güzel tesis yapmışlar.
Ya tamam uçak zamanı var şimdi.
Ne yapacaksın orada kuşları saklıyorsun?
Her şeyin zamanı var.
Ver adamlar uçursunlar. Berkay uçuracağım mı Cemo dayının kuşlardan?
Her şey. Ya o adamın kendi kuşları olmuş senin onları.
Cemo dayı rahat olsun ya. Biz kuşlarına sahip çıkarız onun. Ne olacak?
Sen şimdi ya
Değil mi Cemo dayı?
Ama bak bize vermiyor ama
Ver Nurko'ya bir yavru uçursun artık be. Kovalasın.
vereceğim.
birine vermiş, duydum.
Vereceğim mi sen?
Sebo'ya verdim ya. Sebo'da var.
Vereceğim mi? Vereceğim mi? Söz ver şimdi bakayım buradan bir tane
Sebo değil, Sebo değil.
Vereceğim yerini vereceğim.
vereceğim mi vermeyeceğim mi?
Sebo değil, Sebahattin abi değil.
Zamanı var vereceğim. Kime?
Hatta büyük bir kuş götürmüş birine vermiş. Onu da duyumunu da aldım.
Kime verdim ve vermedim mi? Vermedim abim.
Aldım.
Vermedim abim ya.
Vermişsin. Bir erkek vermişsin birine.
Ya ne kıymetli be kuşlarım be Cemo dayı be.
Hazır erkek hem de. Büyük erkek vermişsin birine.
Vermedim ya.
Hatta dişisini de bekliyorlar.
Vermedim abim ya.
<laughs> Dede vermişsin.
Kime verdim ben şey?
Vermişsin bir tane, duydum ben. Düşün. Hem de erkek vermişsin dedim.
Yok ben o kadar bir şey abim ya. Allah Allah. Benim kafa geriledi mi? Ne oldu? İhtiyarladım mı?
Çok kuş mu bakıyorsunuz yoksa az kuş mu uçuruyorsunuz? Ben kaç tane kuş uçuruyorum Berkay günde?
Onu buluyordur ya.
10 tane uçuruyorsun. Nurkan sen?
Onu yavru uçuruyorum hep ya.
Bende de hoca 10 tane, 10-15 tane var yani de yavru geldiğimiz zaman yavruları uçuruyoruz.
10 tane sen uçuruyorsun, 10 tane sen uçuruyorsun.
Akşam saati böyle sevdiren kuşları kaldırıyoruz.
Evet. Onun kümesinde de, Nurkan'ın kümesinde de döneğin en büyük düşmanı fesatlıktır yazıyor.
Ya yeni geldik buraya.
Cemo dayı doğru söylüyor değil mi?
Aynen, aynen doğru.
Döneğin en büyük düşmanı fesatlıktır.
Aynen, aynen.
Hocam söz kimin sözü?
Kimin?
Hastaneci Kazım amcamın sözü. Bir röportajda senin bir röportajında söylüyor.
Benim röportajdan mı duydun?
O röportajda şeyi söylüyor, bu sözü söylüyor.
Evet.
Ben de o sözü kulağımda yer edindim, getirdim yazdım.
İyi yapmışsın. Güzel, güzel, çok güzel bir söz. Güzel yazmış. Esinti ismini nereden buldunuz?
Esinti Ali abinin düğün
Karşı bizim
He.
salonunun ismi.
Oranın düğün salonunun ismi olduğu için.
Tabii. Ali abi Allah razı olsun, o üçüncü kümeste o bakıyor, Nurko'nun kümeste. O ayarladı yerimizi. Biz de onun dükkanının ismini verdik.
biz de ona bir jest yaptık hoca, dedik esinti olsun.
Tabii ki de.
Ali, Ali.
Cem'o Arena koyacaktık da vazgeçtik esinti arena.
Olmaz. Olmaz çünkü ne? Ali var. Ali var, Ali.
Hoca benim orta kümeste böyle.
Evet, geleyim çekmeye.
İçeri.
Evet, güzel yapmışlar içlerini de. İçlerinden mi Bursa'da yaptırdınız Nurkan?
Yok yok, onu burada yaptım.
Burada kendin mi yaptırdın?
Burada.
Evet.
Burada hangi kuşların fotoğrafları var?
Bunlar benim işte hep Ayvalık'tan ilk aldığım zamanki kuşlar hocam. 2019'daki fotoğraflar bak bunlar çoğalttığım fotoğraflar.
Evet. Güzel yapmışlar. Meraklısınız. Evet, kümesin içinde gösterelim. Bu damızlık kümesi.
Damızlıklar hocam burada. Bunları kendim yaptım hocam. Bunlar Bursa'dan gelmedi.
Anladım. Bunlar Ayvalık kuşları mı? Cemil abinin kuşları mı?
Hep Cemil abinin kuşları aynen.
O damar. Evet.
Berkay kuş sürüyor mu?
Bundan mı sen yaptırdın içini?
Kendim yaptım bunları.
Evet. Sen kümesin şeyini aldın.
Ben sadece bu şekilde getirdim.
Evet.
Yuvalıkları falan hepsini kendim yaptım.
Evet. Tek damar kuş var yani.
Tek ben sokmadım, başka kuş sokmadım.
Cemil abinin kuşları var.
Sağ olsun mesela yavruyu Berkay verdi.
Hı hı.
Diğer bir tane daha yavrum var. Onu da tabii onu Gökhan'dan aldım diye Aliço verdi.
Ama kendi aranızda çalışma yaparsınız. Evet.
Sevdiğimiz insanlardan birer ikişer kuş aldık. Ben uçuruyoruz hoca.
Canlı canlı sizler için de çekelim Dönek Güvercin TV izleyicileri.
Daha yap.
Yavru uçuruyorlar. Dönek döndü merkezi bekliyoruz diyorsun yani.
Tabii canım. Tüyden sonra birkaç kuş sevdiriyor kendini ya. Allah bereket versin.
Şu an Buca Kaynaklar'dayız. Dönek Güvercin TV izleyicileri.
Madem köpüşmüyorsun.
Şu kümesin de bir içini çekeyim Berkay.
Çek oğlum.
Bu içi de Bursa'da yapıldı değil mi?
Yok, bunun işi burada yapıldı. Ali Dalyan yaptı.
Ali Dalyan Usta yaptı. O da bir sanatkar. Görüyorsunuz sanat eseri karşımızda. Çok güzel yapmış.
Allah razı olsun.
Evet.
Yuvalıkları süper yaptı.
Evet. Sende de tek damar var. İsmail Kesen'in, İsmail abinin kuşları var.
İsmail abinin kuşları var bende sadece. Hepsi onun kuşları. Yan tarafta da yavrular var. Şamileri o tarafa koyuyoruz. Bu tarafta da yavrular var. Burada da sırf yavrular var. Şamilerle yavrular burada.
Evet, gençler meraklı diyoruz.
Burası da bu şekilde.
Gençleri çekmeye gitmiyorsunuz diyorsunuz Dönek Güvercin TV izleyicileri.
Tabii canım ya.
Biz her zaman gençlerin yanındayız. Her zaman gençleri çekmeye geliyoruz. Fırsat buldukça, zamanımız oldukça.
Remzi abiyle 10 10 uçurdum ben bunu.
10 yavru uçuruyorsun. Onundan da ümitlisin.
Hepsinden ümitliyim vallahi.
Kendin mi aldın yavru? Hepsini ki sen aldın değil mi yavruları? Kendi anne babalar sende.
Vallahi o kaplan dediğimiz kuşun İsmail abi de çıktı. Orada konuyor diye İsmail abi buraya yolladı.
Bu senin villada döndürdüğümüz kuşun yavrulu var mı yavrusu? Ya onu uçuruyor mu?
Kardeşleri var ya. Kardeşi anasını babasını İsmail abi de aldım.
Kendini uçuruyor mu?
O işte havada attım şimdi.
Evet şimdi bakın bu aslan erkek diye paylaşmıştık dönek güvercin izleyicileri.
Çarptı. Aynen bu erkek iki kere çarptı.
Hatta İsmail abi kendi atmıştı pırıltıyı. Çok da güzel dönmüştü kuşu paylaşmıştık.
Bu erkek iki kere çarptı.
Genç bir delikanlı böyle ağzına kaplı.
Şu an bir kanadı sakat. Yeni yeni bakalım düzelmeye başladı.
Askere gidecekmiş. Askere gideceğim ben de peşindeyim.
İnşallah toparlar diye düşünüyoruz.
Buraya geldi dedi. Abi bakacak kuşlara.
Bir kanadına şimdi onun kırıktı, düzeldi, yeni düzeldi.
Ama keltoyu o.
Buraya ilk getirdiğimde yeni çarptırdım ben.
Uzun boylu. Böyle saçları böyle kesik. Tepede saçları. Kendi geldi beni bu nereden bulmuşsa aradı 5-6 kere. 5-6 şeyden görmüş. Facebook'tan mı ne veren. Ondan görmüş.
Bu kuşu Cem Oda'yı izlemiştik, çok güzel.
Bir defa aradı beni. Bir defa sonra geldi. Pazartesi geldi. Beni gördü.
Ben çektikten sonra mı çarptırdınız Berkay yoksa?
Buraya yeni geldiğinde çarptırdım ben.
Ha, burada çarptırdın kuşu iki kere.
Kuş bilmiyordu buraya.
Çok sinirlendi bırakıyorum bir
Buraya çarptı. O gün de ensedeydi. Ben dönmez diye.
Yani alçak pırıltı attığı için mi
30 milyar yaptı.
Yok.
çarptırdın kuşu?
Normalde bunun huyu değil. Bu alt, böyle attığı zaman devrildi mi yakalar gelir de o gün ensedeydi.
Kuşlara ya. Şerif yaptı.
İnat etti kuş.
Şerif söküyor.
Yüksekti de bayağı. Yumuldu aşağı.
Ya beni arıyorlar şimdi.
Gelirken bayağı sıktı sıktı sıktı.
3 haftadır peşiyor orada.
En son alçaldı vurdu yere.
Oralardan mı geldi?
Bakalım nasip ya.
Nerede?
Çok sevdiğim bir kuş aslında da işte kanadı sakatlandı. Yeni yeni. Son bir iki haftadır uçuyor. Daha yeni uçuyor.
Evet.
Bu kuşun başına gelmeyen kalmadı.
3 haftadır 30 milyar TL 4-5 sene yapıyor.
Ya altında yavrusu çıktı, dişisi kaçtı. Şu an tek.
Satmak istemiyor. Ondan.
Hep nasipsizlik onu buldu.
3 haftadır beni arıyor.
Ama yani forma yeni yeni gene uçmaya başladı, hiç uçmuyordu.
Ya şeyi gördüm ben. Şamici öğretmeni beni 30 bin lira verdim vermedi.
Forma girmeye başladı gene.
Şero'yu alacakmış diye. Merkeze uçtu. Biliyorum.
Gel şuraya.
Yeni aldım.
Yürü yürü yürü.
İnşallah.
Nurka bayrak nerede be?
Bu kimin kolası?
Benim o.
Şimdi şey.
Bir kanadını çekerek uçuyordu. Belli olur. Şu sağ kanadı çekiyor.
Evet. Kuşun kanadından belli çarptı. Çekişinden belli.
Tutmuyor bize. Yanıyor.
Evet, evet yanıyor. Dur, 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 dur. Kanatları da eksik zaten hayvanın.
Eksik hep kanlı çenekler ya.
Tamamlasın. Sonra bir daha çekmeye geleceğiz.
İnşallah inşallah. Tüyden sonra erkek de biraz düzelsin.
Evet Dönek Güvercin TV'cileri, böyle bir çekim yapalım dedik. Herkesin başına şey diyelim yani, darısı başına diyelim böyle bir yerde, böyle bir kümeslerde dönek güvercin beslemek.
Helal hoca. Allah sana da nasip etsin.
Yaprak kımıldamıyor. Sen de işin günün yorgunluğunu, stresini, işin.
Tabii burada atıyorum ya. Bütün gün dükkandayız. İnsanlarla uğraşmak çok zor. Ben diş işi yapıyorum. Diş kliniği var bizim.
Buraya getireceğim, buraya adam getireceğim.
Onu bütün gün insanlarla uğraşıyoruz. İnsanlarla uğraşmak zor. Buraya geliyoruz. Bir iki saat kuş uçuruyoruz. Stresimizi atıyoruz.
20 kişinin yok.
Allah bereket versin. Bir iki de güzel kuş izledik mi keyfimiz yerine geliyor zaten akşam.
Bana söyledi, inanmadım. Pazar seyrettim onu.
Nurko'da bir yavru var. Güzel bir pal yavru var. Bir tane benim verdiğim var. O da güzel. Ama pal yavrusu bayağı keyifli.
Bakacağız şimdi biraz sonra.
Sistemi olsun, şeyi olsun, kanat kullanışı, yuvarlağı güzel. Güzel de sürüyor.
Kanadı gelsin öyle gider.
Ben en çok şeyini beğeniyorum. Finalleri çok güzel. Finallerini böyle şey yuvarlağın içinden iki tane omuz gibi.
Ama misafirleri tüyden sonra bekliyoruz.
Tabii canım. Şimdilik daha zaten hepsi yavru kuşların.
Ben de yani kuşun başına karşı
Şimdi hazır kuş, bir hazır kuşumuz yok ama gene de günü gününü bazen yani güzel izlediğimiz kuşlar oluyor. Daha genç hayvanlar bir eş alsın bakalım. Nasip abi öyle diyelim yani. Dönek var dedi şimdi yanlış anlaşılır. Olmaz.
Ben her kümeste bir aslan var diyorum. Her kümeste bir aslan var.
Tabii canım.
Her dönekçinin kümesinde bir tane aslanı var. Bir tane döneği var.
Kesin.
İki tane döneği var. Üç tane döneği var. Yani güzel kuşlar her yerde izliyoruz.
Tabii canım.
Hiç almamıştım.
Her kümeste bir iki tane var.
Verdim oraya, ikisinden yavru çıkardım.
Emek harcanıyor.
Vallahi o Menemen'deki aslan çok güzel.
O kadar uğraşılıyor. Her yerde izleyelim. Herkes de olsun.
O çalınan erkek çok iyiydi.
Fırat'taki değil mi? Menemen'de çalınan kuş.
Çok iyiydi ya vallahi. 4 yaşına yakın erkekti.
Yağmurda gitmiştik, hatırlıyor musun?
Tabii ya yağmur yağdı gene de dönüyor kuş be.
Yağmur yağıyordu. Yağmur yağıyordu.
Gene de yağmurda bile dönüyor kuş be. Dede öyle kuş vallahi billahi iyiydi be.
Abi dönek güvercin her zaman döner. Dönek
O kuş yağmurda gitti Murat Hoca öyle gene atıyor gene dönüyor.
Evet.
Ben seyrettim erkek onu.
Kafamızı yağmurlu çektik, öyle çekmiştik.
E sen beraber gittiğimiz gün işte.
Gökhan Nukan oradaydı ya.
Ha, hep beraber gittik ya.
Telefon ıslanıyordu Cem odayı kuş çeker.